Kuşadası'nın merkezinden hepinize merhaba. on iki ay boyunca yaşamın aktif olduğu mahallemizde bir de yazlıkçılar için güzel avantajlar sağlayan harika bir sitedeyiz bugün. on bir dönüm arazi üzerine inşa edilmiş sitemiz dört bloktan ve yüz adet bağımsız bölümden oluşuyor. bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daire seçeneklerinin yanı sıra dilerseniz bahçe katı, dilerseniz ara kat ve hatta full deniz manzaralı dairelerimiz sizleri bekliyor. Hadi gelin bu güzel sitenin yüzme havuzuyla tanıtımımıza başlayalım. Özellikle sitedeki çocukların tanışıp eğlenebileceği bu geniş yüzme havuzunun bir de küçük bir çocuk havuzu var. Geniş güneşlenme teraslarıyla sizler de burada keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Sitemizin inşası henüz yeni tamamlandı ve oturumlar yavaş yavaş başladı. Sitemizde yönetim kuruldu ve aidatlar bu sene iki bin beş yüz T L olarak belirlendi. Spor salonumuzun ve açık otoparkımızın inşası hala devam ediyor. Bu aşamada bir gayrimenkul almanın yatırım fırsatı olduğunu da sizlere hatırlatmak isterim. Mahallemizde tüm altyapılar mevcut ve sitemizde de doğalgaz aktif olarak kullanılıyor. Zaten burası o kadar merkezi bir lokasyonda ki market, manav, eczane, sağlık ocağı, okul, minibüs güzergahı hepsi yürüme mesafesinde ve hatta Kuşadası sahili sadece bir buçuk kilometre ötenizde. Sitemizin iskanı alındı ve size sadece aboneliklerinizi alıp evinize yerleşmek kalıyor. Hadi şimdi sizi iki artı bir örnek dairemize götüreyim. Gayet geniş ve doğal ışık alan koridorlarımız var ve her katta dört tane dairemiz mevcut. Şu an iki artı bir örnek daireye gireceğiz ama öncesinde size kısa bir depremle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu bina Şubat depreminden sonra yapıldığı için radye temel ve perde beton açısından güvenilir bir şekilde inşa edildi. Güvenle ve huzur içinde uyuyacağınız dairemize emek çelik kapıyla giriyoruz. iki artı bir dairelerimiz seksen metrekareden oluşuyor. Hemen girişte iki kapaklı bir vestiyerimiz ve yanında büyük bir boy aynamız var. İlerlediğimde sol tarafında salon mutfağımız ve sağ tarafında iki tane yatak odamız var. Yatak odalarımıza turumuza devam edelim.
Yaklaşık on sekiz metrekare büyüklüğündeki bu yatak odamızda iki tane tek kişilik yatak gayet rahat bir şekilde sığmış. Üst tarafta dekoratif tavan çalışmasını tüm sitemizde görebiliyoruz. Bu odadan balkona çıkmamız mümkün. Size onu birazdan göstereceğim. Şimdi yan taraftaki diğer yatak odasına doğru geçelim. Yandaki odayla aynı büyüklükte bir yatak odası daha görüyoruz. Çift kişilik bir yatağımız var ve sağlı sollu boş alanlar kalmış. Hemen karşıda bir gardırop var ve bunun yerine daha büyük bir gardırop da monte edebilirsiniz. Odamızın kliması bu duvara monte edilmiş ve sitemizin genelinde klima motorları dışarıda hepsi aynı yere monte edilecek şekilde ayarlanmış. Hadi şimdi banyo tuvalete doğru ilerleyelim. Seramiklerle kaplanmış şık bir banyo görüyoruz. Geniş bir duşakabin ve yine geniş bir lavabo alanımız var. Çamaşır makinamız da yine buraya monte edilmiş ve üst tarafında kullanışlı bir banyo dolabı görüyoruz. Banyodan çıkıp salon ve mutfağa doğru geçebiliriz. iki artı bir dairelere göre oldukça büyük bir mutfağımız var. Bolca depolama alanımız ve lake dolap kapaklarımız mevcut. U şeklinde gelen bu mutfağımızda bir de adamız var ve günlük yemek ihtiyaçlarınız için bu adayı kullanabilirsiniz. Salona doğru geçecek olursak burada geniş bir L koltuk görüyoruz ve hemen karşısında bir televizyon ünitesi için yer ayrıldığını görüyoruz. Burası birlikte düşünüldüğünde oldukça geniş ve ferah bir alan olmuş. Ve ön taraftaki balkona doğru ilerlediğimizde salon ve diğer odayı kapsayacak şekilde büyük bir balkon görüyoruz. Bu kısım salon için ayrılmış bir balkonken yan tarafta da odadan giriş yapabileceğimiz ilave bir balkonumuz daha var. Ayrıca evlerimizin tamamında otomatik panjur yapabilmeniz için de yerlerimiz ayrılmış durumda. iki artı bir daire seçeneklerimizde bu şekilde ara katlarımız mevcut. Ama dilerseniz bahçe katında yer alan iki artı bir dairelerimiz de var. Ve hatta full deniz manzaralı iki artı bir dairelerimizi de görmek isterseniz biz buradayız. Şimdi size örnek bir artı bir dairemizi gezdirmek istiyorum. Hadi beni takip edin. bir artı bir dairelerimiz brüt elli üç metrekareden oluşuyor. Hemen girişte geniş kapaklı bir vestiyerimiz ve yanında bir boy aynamız var. Koridorun sonunda bir aynalı dresuarımız ve hemen yanında geniş bir yatak odamız var.
Gayet ferah olan bu odamız yaklaşık on beş metrekare büyüklüğünde. Çift kişilik bir yatak ve geniş bir gardırop görüyoruz. Yan taraftaki pencereden de doğal ışık alan havadar bir oda burası. Klimalarımız kapı üzerine monte edilecek şekilde girişleri ayarlanmış. Hadi şimdi banyo tuvalete doğru ilerleyelim. Yatak odasından çıkıp koridor boyunca ilerlediğimizde hemen yan tarafında tuvalet banyomuzu görüyoruz. Gayet geniş olan bu alanda çamaşır makinemiz de yine buraya yerleştirilmiş ve güzel bir banyo dolabımız mevcut. Artık salon ve mutfağa doğru ilerleyebiliriz. Tek başınıza veya iki kişi yaşıyorsanız bu dairemiz gayet kullanışlı. Mutfağı da bir o kadar geniş. Bolca depolama alanları var. Üst taraflarda ve tezgah altlarında dolapları bolca görüyoruz. Ayrıca geniş bir adamız var. Günlük yemek ihtiyaçlarınızı da bu adada kullanabilirsiniz. Ankastre ürünlerimizin monte edildiği yerlerin hemen yan tarafında da açık bir raf görüyoruz. Ön tarafında oturma alanımız var. Bir T V ünitesi ve bir koltuk yer alıyor. Ve burayı geçtiğimizde dairemizin oldukça geniş balkonuna ulaşabiliyoruz. Bu dairemizin oldukça geniş ve havadar bir balkonu var. Dilerseniz full deniz manzaralı bir artı bir dairelerimiz de mevcut. Ve hatta isterseniz bahçe katında olan çok ferah bir artı bir dairelerimiz de sizleri bekliyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu siteyi yerinde görmek ve dairelerimizden satın almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.